Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Bugün varant piyasasını konuşacağız. Hisse senedi yatırımı yapılırken risk yönetimi nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz. Düşen piyasada zararlarınızı nasıl telafi edersiniz? Zarardaki hisse senedinizi satmak istemiyorsanız e, neler yapabilirsiniz? Bu düşüşteki piyasadan nasıl korunabilirsiniz? Biraz bunlardan bahsedeceğiz bugün. Evet, öncelikle şunu belirteyim. Benim herhangi bir kurumla bir reklam anlaşmam vesaire yok. Kendim info yatırım üzerinden varant işlemleri yapıyorum. İş Bankası'nın, İş Yatırım'ın varantları da var. İş Bankası'nın değil, İş Yatırım'ın. TEB'in varantları var. Galiba Garanti de başladı. Oraları da sitelerinden bakarız. E, Önemli olan işin konuyu anlamak aslında. Ve bu konuyu anlamak için de yine başta şunu söyleyeyim. Ben bu konuları ilk öğrenirken İngilizce öğrendiğim için bazen ağzım İngilizce tabirle terimlere gidecek. Onların Türkçelerini söylemeye de çalışacağım. E, Sonradan ama bu işin literatürünü yazan Amerika ve İngiltere piyasası. Dolayısıyla finans literatürü hani ilk finans çalışacaksanız oturup Fabozzi'nin Fixed Income kitabını okursunuz. Sonra işte bütün bu literatür, opsiyon piyasası, türev piyasası falan İngilizcedir kitapları vesaire. Hani dolayısıyla da şey yaparsam hani direkt İngilizcesini söyleyesim gelebiliyor bazen. Terimleri o şekilde kullanabilirim. E, yani SPK'nın türev araçlar sınavına da almıştım ama orada tabii Türkçe soruluyordu ama onu da seneler oldu. Çok iyi hatırlayamayabilirim. Ama önemli olan burada konuyu anlamak. Yine söylediğim gibi. O yüzden biz hemen konuya geçelim. Örnek üzerinden anlatacağım. Varant nedir? Varant bir aslında opsiyondur. Hisse senedi üzerine ya da endeks üzerine ya da emtia üzerine de olabilir. Varantlar var. Varant Borsa İstanbul'da borsada işlem görür. Alış ve satış kotasyonu var. Aynı hisse senetleri gibi bakın burada görüyorsunuz. Şu alış kotasyonu, bu da satış kotasyonu. Aynı zamanda bu ekranda şu an tabloda gördüğünüz piyasa yapıcı alış ve piyasa yapıcı satış da var. Bu nedir? Info yatırım kendi ihraç ettiği varantlar için aynı zamanda piyasa fiyatlamasına göre bir alış satış kotasyonu veriyor. E, Viop'tan kendilerini bu kontratları shortlayarak ya da longlayarak kapatıyor onlar da pozisyonlarını. Şimdi teknik detayına çok girmeden pratik bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bunu pratik bir şekilde anlatabilmek için de bence en iyi yöntem at the money dediğimiz, yani tam parada olan bir opsiyona bakmak. E, bu da şu şekilde. Mesela emlak konutun bir varantını görüyoruz. Varant dediğim gibi bir hisse senedi üzerine yazılmış bir opsiyondur. Alım ve satım varantı olarak ikiye ayrılır. Bir varantı bir prim ödeyerek satın alırsınız. Biz varantın e, yatırımcılar olarak satıcı tarafında değiliz. İhraççıları var bu varantların. İşte biraz önce bahsettiğim info yatırım, iş yatırım ve işte TEB gibi. Bu ihraççılar aslında varantı ilk yazıyorlar. Ondan sonra ilk olarak bir varantı satın almanız lazım. Bir prim ödeyerek alıyorsunuz. Şöyle düşünün. Aracınız var ve kasko yaptırıyorsunuz. Bu bence bu işi anlatmak için iyi bir analoji. E, siz bir kasko yaptırdığınız zaman tabii ki kaza yapmayı düşünmüyorsunuz. Ve kaza yapmazsanız aslında ödediğiniz kasko primi boşa gidiyor. Değil mi? Ama siz kaza yapmadım diye de üzülmezsiniz. Yani o sizin için bir sigortadır. Varant, eğer satım varantı alıyorsanız, elinizdeki bir hisse senedi için alıyorsanız, varant da bu şekilde bir sigortadır. Mesela diyelim ki elinizde emlak konut hisse senedi var. Bunun düşüşüne karşı korunmak istiyorsunuz. E, bu varanta prim ödeyerek düşüşe karşı korunmuş olursunuz. Yukarı giderse de kaybedebileceğiniz maksimum tutar bu varantın sıfır değerine gelmesi. Yani ödediğiniz prim kadar. Varantın vade sonunda para etmemesi anlamına gelir. E, dolayısıyla şöyle bir grafiği var varantların. Onu da göstereyim. Yani burada düz tabii şeyden bahsediyoruz. Düz bir varant stratejisinden bahsedeceğiz. E, covered call değil bizimki. Yani bunu anladım. Married put, evet. Bu literatürler genelde İngilizce. Tabii Türkçe kaynak belki bulmak mümkündür şu an. Artık piyasalar çok gelişti ama. Şöyle bir grafiğimiz var. Bakın, hisse senediniz yukarı giderse kazancınızı normal bir şekilde kazanıyorsunuz. Bu varanta bir prim ödüyorsunuz ama. Şu noktalı çizgiyi görüyorsunuz. Bakın, şu ortadaki noktalı çizgi var ya. Bu varantı hiç almasaydınız biraz daha iyi kâr edecektiniz. Bir prim ödediniz ya, şu iki aradaki alan o primi temsil ediyor. O prim kadar en fazla zarar edebiliyorsunuz. Ama aşağı gelirse de varantınız kar yazmaya başlayacak. Hisse senediniz zarar yazmaya başlayacak. O yüzden nette net olacaksınız. En azından yani %100 hedge ettiyseniz tabii. Zarar etmemiş olacaksınız. %100 hedge etmek durumunda da değilsiniz. Hani bir miktar varant alaraktan atıyorum bir 100 liralık pozisyonun 20-30 lirasını da hedge etmiş olabilirsiniz. Yani bu sizin tabii ki risk iştahınıza, risk algınıza, piyasa beklentinize vesaire e, bağlı. Ama burada at the money bir opsiyondan anlatalım opsiyonu dedim. Varantı. Şimdi şöyle burada bakın tek tek anlatayım. Şu varantın kodu EK1QN.V. Bu varantın vadesi 31.12.2024 vadeliymiş bu varant. Varantlarda her zaman vade var. Çarpan diye bir şey var burada. Bu nedir? Bu ne demek? Bu varantın yarım hisseyi temsil ettiğini anlatıyor. Yani tam tek bir emlak konut hissesini hedge etmek istiyorum diyorsanız bu varanttan iki lot alacaksınız. Bu bunu temsil ediyor. Kullanım fiyatı diye bir şey var. Bu nedir? Yabancı literatürden de araştırıp kendiniz hani bakarsanız strike fiyatıdır bu. Strike fiyatı varantın vade sonunda e, size burada mesela satım varantı için 10 liradan satma hakkı veriyor anlamındadır. Şu anda piyasada işlem gördüğü fiyatı görüyoruz. 9.76'dan kapanmış emlak konut en son piyasada. Dolayısıyla bu varant in the money bir varant. Yani para eden bir varant şu an. Çünkü neden? 9.76 eğer bugün vade sonu olsaydı 10 liranın altında kalacağı için ve benim 10 liradan satma hakkım olacağı için burada 24 kuruş hisse başı karım olacaktı. Yarım hisse için 12 kuruş kar edecektim. Ben bu varantın bir lotunu almış olsaydım. Peki burada gördüğümüz fiyat nedir? Bakın biraz önce yaptık bir hesap kafadan. 12 kuruşa geldi değil mi? Ama burada 35 kuruş görüyoruz. Siz bu varantı almak istediğinizde piyasa yapıcı 36 kuruştan size satıyor. Çok mu pahalı satıyor? Ama bakın 35 kuruştan da geri alıyor. Madem o kadar pahalı 35 kuruştan da geri almaması gerekebilirdi değil mi? Çünkü işte varantın fiyatını etkileyen bir başka unsur da vade, volatilite. İsterseniz şöyle içine girip bakalım, daha güzel anlatacağız. Ha, burada güzel bir şey yapmış Info Yatırım. Bir hesaplama aracı koymuş. Yani bir kere üzerine basıp girdiğimiz zaman böyle bir hesaplama aracına ulaşıyoruz. Burada fiyatı etkileyen şeyleri görüyoruz. Bakın bir varantın vadesi uzadıkça vadeden dolayı bir primi artar. Yani bunu şöyle düşünün. Kasko yaptırıyorsunuz bir senelik. Mesela onu bir sene daha kaskonuzu uzatmak istediğinizde ne oluyor? Bir prim daha ödüyorsunuz. Onun gibi vade uzadıkça prim tutarı artar varantlarda. Dolayısıyla bakın bu vadeyi indirdiğim zaman burada piyasa yapıcı alış fiyatı olarak belirlenmiş, hesaplanmış bir değer var. Teorik bir fiyat. Onun da azaldığını görüyorsunuz. Dolayısıyla varant vadesi ilerledikçe, yani vade tarihine yaklaştıkça, itfa tarihine yaklaştıkça değeri düşer. Ama burada hisse senedine göre bir avantajımız var. Yani o zaman değeri düşecek bir şey niye alalım dersiniz.
Ama bu hisse senedi gibi sizi riske açık bırakmıyor. Yani aslında ödediğiniz prim kadar riske sadece maruzsunuz. Satım varantı olmasına rağmen piyasa sonsuz yukarı da gitse siz sadece 35 kuruş, 36 kuruş burada riskiniz var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir diğer varantın fiyatını etkileyen konu dayanak varlık fiyatı ve bu her gün değişiyor. Bakın, piyasa açık olduğu zaman, değil mi? Emlak konut işlem görüyor sürekli. Ve siz tabii elinizde mesela emlak konut hisse senedi vardı. Onu hedge etmek istediniz. Riskten korunmak istediniz. Ya da elinizde emlak konut hissesi yok ama emlak konutun düşeceğini düşünüyorsunuz. Bu şekilde aldınız. Peki bu dayanak varlık fiyatı da gerçekten sizin beklediğiniz ya da korktuğunuz gibi emlak konut hissesi aşağı gitti. Ne oluyor? Mesela 9 liraya düştü diyelim. Bakın, 9 liraya düştüğünde 36 kuruş ödediğimiz varant aynı gün 51 kuruşa çıkabiliyor. Yani burada bir miktar kaldıraç etkisi de var. Eğer buna tek başına bir yatırım olarak, bir hedging stratejisi değil de bir yatırım olarak, spekülasyon olarak bakıyorsanız işin böyle bir tarafı da var. Peki bir de volatilite var burada fiyatı etkileyen. Volatilite oynaklık demek. Yani fiyatın yıl içinde ne kadar değişim gösterebildiği gibi bir e, şey, oran ve bu da fiyatı etkiliyor. Yani volatilite arttıkça tabii varantın e, fiyat oynaklığı arttıkça primi de artıyor. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Dolayısıyla bu yıllık bir volatilite. Dolayısıyla çok değişmeyecektir. Yani sizin varantı aldığınız en fazla vadeniz 3 ay olabiliyor. Çünkü en uzun vadeler şu an Aralık sonu. Ekim sonuna, Kasım sonuna ve Aralık sonuna varantlar var. Bazı ihraççılar ay ortasında da varant ihraç ediyor. Yani 15 Ekim gibi varantlar da görebilirsiniz. Bu vadelere göre volatilite çok değişmeyecektir. O yüzden burayla oynamanıza gerek yok. Zaten volatiliteyi kendiniz hesaplamanız da çok zor. Ama dayanak varlık beklentiniz ve vadeye kalan gün beklentiniz ile burada bir hesap yapabilirsiniz. Şimdi neden at the money bir varant üzerinden konuşalım dedim. Çünkü hani strike fiyatına yakınız ya, 10 lira kullanım fiyatı. Kullanım fiyatı galiba. 10 lira. Dolayısıyla şeyi anlatmaya çalıştım size. Buradaki 12 kuruşla 36 kuruş arasındaki farkı. Yani burada 12 kuruş zaten varantın fiyat farkından dolayı bir tutar var. Geri kalan tutar da volatilite ve vadeye kalan gün gibi değerlerden kaynaklanıyor. Bu şekilde bakabiliriz. Şimdi diyelim ki bu varant 9 lira olaraktan yıl sonuna geldi. Bakalım o zaman ne oluyor?
50 kuruş diyor, hesaplıyor. Doğru mu hesaplıyor? Biz de bir düşünelim. 10 liradan satma hakkım var. Vade sonunda 9 liraya gelmiş. 1 lira karım olması lazım. Bu yarım hisselik bir varanttı, değil mi? Değeri. Bakalım. Evet. Bakın şurada çarpanı 0.5. Demek ki 50 kuruş karda olmam lazım. Ve hesap makinesi de bana aynı miktarı gösteriyor zaten. Şimdi e, başka bir varant üzerinden bir örnek daha yapalım isterseniz. Mesela benim satın varantı almayı sevdiğim bir Hektaş mesela üzerinden yapalım. Yani düşüş trendinde olan bir hisse senedine satın varantı almak tabii ki daha mantıklı. Teknik olarak düşüş trendinde olan bir hisse senedi bu. Burada da mesela daha yakın bir vadeye bakalım. 73 bu Aralık sonu vadesi. Burada da mesela Ekim sonu vadesine bakalım. Bakın vadeye az kalmış burada. Burada önemli olan bir şey var. Niye farklı vadeye bakıyoruz? Risk değişiyor. Neden? Çünkü vadeye kısa vakit kaldığı zaman bu varantın parada, yani in the money olup olmayacağı çok kritik. Şimdi bunun kullanım fiyatı kaç? 4.31. Peki Hektaş şu an 3.69'muş. İyi, güzel bir mesafe var. Burada bir püf nokta söyleyeyim size. Ben genelde deltası yüksek. Şurada delta diye bir şey var bakın. Ufak bir teknik detaya girelim. Teta'ya, gama'ya girmeyeceğim. Bunlar biraz daha ileri seviye teknik detaylar ama e, delta'ya girelim. Delta önemli. Delta'yı pratik olarak şöyle anlatayım. Bu varantın gerçekleşme ihtimali olarak bakabilirsiniz. En yüksek 1, en düşük de 0 değerini alır. Satın varantlarında olduğumuz için eksi değer alıyor. Çünkü bununla çarptığımız bir tutarı kar zarar olarak görüyor bu hesaplama aracı. Ve dolayısıyla satın varantı da eksi olacaktır sonuç. Ama siz bunu eksiyi de görmeyin. Direkt %89,5 diye bakabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Neden %89,5? Şöyle, e, şu an dayanak varlık fiyatı 3.69. Biz kaçtayız? Kullanım fiyatımız 4.25. Dolayısıyla iyi bir 4.31 pardon. 4.31. Dolayısıyla iyi bir şeyimiz var. Cushion derler buna. İyi bir marjinimiz var. Yani arada bir boşluğumuz var. Güven alanımız var, öyle diyelim. Tabii ki bu dayanak varlık fiyatı arttıkça bakın şey değişecektir. Primimiz azalacaktır. Mesela demin gördüğümüz piyasa fiyatı 3 kaçtı? 3.69 muydu? Tekrar girelim. Evet. 3.69 iken 64 kuruş olan varantın fiyatı mesela olur da bir bu hisse pazartesi tavan olursa Yani öyle bir beklenti yok ama hani oldu diyelim. Ne olur? 4.1'e falan gelir. Öyle bir durum olduğunda bakın 29 kuruşa düşüyor fiyat. Yani yarısına falan düşüyor. Dolayısıyla birincisi şuna dikkat edin. Buraya yatırdığınız paranın miktarına dikkat edin. Yani e, burada hisse senedi gibi değil. Bunlar bir günde yarıya düşebilir, bir günde iki katına çıkabilir. Dolayısıyla aslında yatırdığınız prime değil, o yüzden baştan öyle anlattım. Kullanım fiyatına ve piyasa fiyatına bakarak ve de çarpana bakarak, yani kaç lotluk hisseyi hedge ettiğinizi düşünerek burada işlem yapmanız daha doğrudur. Açtığınız pozisyonun büyüklüğünü şu 0.5 lotla aslında dayanak varlık fiyatını çarparak hesaplamaya çalışın ki iştahınızdan fazla bir pozisyon açmış olmayın istemeyerek. E, burada sadece primden sorumlusunuz. Eksi bir size borç yazma, borç çıkarma gibi bir durum olmaz ama yatırdığınız prim biraz yüksek olabilir. Ondan dolayı daha yüksek beklediğinizden bir zarar oluşabilir. O açıdan anlatıyorum. Şimdi e, vadesine yakın bir varanta bakıyorduk. Evet, şunu anlatmaya çalışıyordum. Vadesine yakın varantlarda vade günü az olduğu için primdeki oynaklık da fazla olacaktır. Varantta iki şey yapabilirsiniz. Bir varantı alıp vade sonuna kadar bekleyebilirsiniz. Ya da e, aldıktan sonra istediğiniz fiyata geldiğinde satabilirsiniz. Dolayısıyla bu varant diyelim ki 3.69'dan Hektaş işlem görüyordu siz aldığınızda. Diyelim ki 3 liraya düştü. Artık ben gerekli riski hedge ettim. Bu pozisyonu kapamak istiyorum dediğinizde bakın 1 lira 38 kuruşa bunu geri satabiliyorsunuz. Yani piyasa yapıcı hep kotasyon verdiği için bunu yapma şansınız oluyor. Devre kestiğinde bir hisse senedi piyasa yapıcı fiyatları çekiyor. Bunun sebebi de hani o sırada Viop'tan kendini kapatamıyor olması. Onun dışında piyasa açık olduğu sürece piyasa yapıcılar burada fiyat veriyorlar. Benim size bir tavsiyem de deltası çok düşük varantları almamanız. Bu benim favori listem olduğu için burada deltası çok düşük bir varant görmeyeceksinizdir. Ama buradan bakabiliriz. Bakın mesela Akbank'ın alım varantı. Alım varantından da bahsetmiş olalım bu sayede. Alım varantı da piyasadaki bir yükselişten sizin kar etmenizi sağlayacak bir varanttır. Neden? Çünkü bu kullanım fiyatından yüksek olduğu zaman dayanak varlık fiyatı vade sonunda size kar yazacaktır. Şimdi burada mesela bir varant görüyoruz en üstte. AB1 BB şeklinde. Vadesi Ekim sonuymuş. Ekim sonunda 90 liradan alma hakkı veriyormuş. Şu anda Akbank kaçtan işlem görüyor? 50.15'ten. Dolayısıyla Ekim sonunda 90 liraya gitmesi oldukça zor. Şu an Ekim sonuna kaç işlem günü kaldı bakalım. Yani her gün tavan olsa bile neredeyse gidemiyor gibi bir durum var.
Bir düşünelim. Şöyle salı günü de tatil. 4 işlem günü var şurada. 4 de burada var. 8 gün var şu an. 8 gün boyunca tavan olsa anca 90 lira falan olur. Yani yaklaşık öyle bir tutara geliyor. Ama hani her gün tavan olmayacağından eminiz. Neredeyse eminiz Akbank'ın, değil mi? Dolayısıyla işte bakın bu varantta çok para etmiyor gerçekten. Bir kuruşa alırım, 4 kuruşa satarım diyor şu an piyasa yapıcı. Burada bakın marjı da açmış. Yani bir kuruşla 4 kuruş arasında 4 kat fark var. Burada kuruşlar konuşulduğu için çok size yüksek bir tutar değilmiş gibi gelebilir ama e, 4 kuruş fark, burada 3 kuruş fark. Yani 4 katına sattığı şeyi bir kuruşa alıyor. Yani o açıdan çok fark ediyor. Ha şunu söyleyecektim. Yani bu varantı bu kadar bir mantık olarak önce düşünün. Bu varantın gerçekleşme ihtimali çok düşük. Yani böyle bir varanttan aldığınız zaman vade sonunda değerinin sıfır olma ihtimali şu an binde 999 gibi bir şey. Bakalım deltasına kaçmış? Bakın sıfır delta hesaplıyor. Yani binde bir bile hesaplamıyor. Sıfır diyor deltası. Yani bu şekilde bir varantı almayın tabii. Bunu paranızı boşa yatırmış olursunuz diye düşünüyorum. E, peki biraz daha ilerleyelim. 80 liradan var. Ama 50 liraya yine hala çok uzak. Yani biz burada 50 liraya biraz yaklaşmamız lazım ki kaç gün kalmış? 8 işlem günü kalmış. 8 işlem gününde bu 60 liraya bile zor gelir. Yani burada görebildiğimiz en iyi alım varantı şu an Ekim vade için 60 lira. O da bakın 2 kuruştan alırım 4 kuruştan satarım diyor. O bile bence şu an bir işe yaramıyor. Çünkü 60 liraya bile gelmesi için şu önümüzdeki 2 haftanın çok süper geçmesi lazım yani Akbank hissesi adına. Dolayısıyla bu tip varantları çok yüksek kaldıraç adına yani bir piyango bileti gibi bakaraktan hani 3 kuruşa falan almak istiyorsanız ve burada fiyat artarsa bir ihtimal bir para edebilir. Bakalım. Mesela diyelim ki gerçekten iyi bir piyasa oldu ve Akbank hani her gün %1 yükseldi diyelim ki ortalama. Yaklaşık 8 gün vardı. 8 günde %9-10 civarı bir yükselişe denk gelir bu. E, 55 lira oldu diyelim vade sonunda. Vade sonunda 55 lira olursa eğer bakın yine 0 lira ediyor. Niye? 60'tan alma hakkı bu. Yani 60 liranın üstüne gelmediği sürece bu varant para etmeyecektir. Dolayısıyla deltası çok küçük varantları almamanızı ben burada hani daha mantıklı görüyorum. E, peki burada daha biraz daha bakalım. Vadeyi uzatsak Ekim sonuna kadar kullanılabilecek varantların fiyatları biraz off kalmış. Peki Kasım sonuna bakalım. Yine 90 var, yine zor. 81 var, 74 var.
62 olabilir mesela. Neden? Çünkü daha çok vakit var. Yani 1,5 ay var. Dolayısıyla eğer iyi bir piyasa olacaksa 62 lira olabilir. Ama şunu unutmayın. 62 lira bile olsa sıfır edecek bu varant. 62 liranın üstüne de daha da çıkması lazım ki anca para etsin. Yani bu varant vade sonu Akbank 63 lira olursa 0.1 hisseye denk geldiği için 10 kuruş edecek. Şu an satıldığı fiyata göre sizin hiç zarar etmemeniz için en az 63 lira olması lazım Akbank'ın. Başa baş noktayı hesapladık bakın. Bu şekilde satım varantlarında da yine aynı şekilde kullanım fiyatı ne kadar düşükse sizin için daha iyi. Ona da bir bakalım. Mesela Akbank'ın satım varantına bakalım bu sefer de. Vade tarihi de mesela bakın 15 Ekim'de varmış. 13 Aralık'ta varmış. Hani sadece ay sonları değil ama biz bu sefer 15 Kasım'a bakalım hadi. Peki. Kaçtan kullandırıyor? Mesela 59'dan satma hakkı. Şu an 50 lira. Kasım'a kadar, Kasım ortasına kadar iyi bir piyasa bile olsa hani 55 liraya falan çıksa yine kârda olabilir bu varant. Peki girip bir hesap yapalım. Diyelim ki e, ben 55 lira bekliyorum vade sonu Akbank'ı. E, ve vade sonuna geldiğimde 40 kuruş edecekmiş bu varant. Peki o zaman e, şu anda 40 kuruş edecek varantı 77 kuruşa, 79 kuruşa pardon almak mantıklı mı? Değil. Yani Akbank'ı ben 55, 54 hatta liraların altında bekliyorsam bu varantı alacağım. Yani biraz bu hani vade sonu beklentinizle e, tabii bu şey de olabilir. Bakın Akbank'ta düşüş bekliyor da olabiliriz. Yani 45 lira da olabilir vade sonunda, değil mi? Mesela 45 lira olursa ne oluyor? 1.40 ediyor. Şu an 70 kaç kuruş veriyorduk? 79 kuruşa alıyorum. 1.40'a vade sonu değerine ulaşıyor. Yani yaklaşık prim olarak ödediğim paranın iki katını geri almış oluyorum. Bu şekilde yaklaşabilirsiniz. Buradan girip varantların içine kendiniz beklentinize göre hesaplarınızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi elinizdeki lot sayısına göre hedge etme mantığıyla bakabilirsiniz. Diyelim ki 100 lot Akbank'ınız var. E, ben buradan varant alarak pozisyonumu hedge edeyim diyecekseniz, ben bütün pozisyonumu hedge etmek istiyorum diyelim mesela.
100 lotum vardı. Burada 0.1 çarpan gördüğüme göre bundan 1000 tane almam lazım ki bütün pozisyonum hedge olsun, değil mi? 1000 tane alacağım. 79 kuruştan alabiliyorum. Yani toplamda 790 lira ödeyerek bütün Akbank riskimi 15 Kasım'a kadar hedge edebiliyorum. 790 lira bir sigorta masrafı ödemiş oluyorum. Öyle düşünelim. Ve düşüşlerde tamamen korunuyorum. Yükselirse 790 liranın üstünde bir yükseliş beklemem lazım ki kâra geçeyim hisse senedi pozisyonunda. Bu şekilde bakabilirsiniz. Tabii bu bir süre için sadece sizi koruyor. Onu da düşünmeniz lazım. Bu sürenin sonunda tekrar değerlendirmeniz, tekrar belki sigorta yapmanız gerekecek. Ya da pozisyonunuzu o noktada kârdaysanız satacaksınız. Bu ödediğiniz primin parası da oradan çıkacak. Hani değişik stratejiler düşünülebilir. Ama şu an düşen bir piyasada özellikle şu an düşüş trendindeyiz biliyorsunuz. Temmuz ortasından beri bu varantların kıymetli olduğunu düşünüyorum. Özellikle bizde biliyorsunuz şey var. Yani zarardaki hisseyi satamama durumu oluyor. Bu tip durumlarda bu varantların kullanabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi varantın deltasına dikkat edin. Çok düşük deltalı varantlarda kar etme olasılığınız da düşük oluyor. Onları kaldıraç için kullanabiliyor bazı insanlar. Mesela 47 liradan satma hakkı almak şu an para etmiyor. Ya, dolayısıyla ucuza alıyorsunuz varantı. 14 kuruşa alıyorsunuz. Ama gerçekten fiyat 45 liraya düşerse, bakın şöyle hesap yapalım. 45 liraya düştü. Vade sonuna geldiğinizde 20 kuruş. Yani çok değil gibi gözükebilir ama kaç kuruşa aldık? 14 kuruşa aldık. %50 civarında bir kar var. Yani hiç fena değil aslında. Ödediğiniz prim üzerinden karı hesaplıyorum. Dolayısıyla yani bu şekilde bir durum var. Ama ben şunu görüyorum ya, özellikle yatay geçen bir piyasa olursa da deltası küçük varantlar her gün değer kaybediyor. Ona da dikkat edin. Burada İş Bankası'nın ve TEB'in varantlarını da kapamadan bir konuşmuş olalım. Oralarda şey de var. Nvidia'nın falan varantı da var. Mesela Nvidia'nın yükselişine iştirak etmek istiyorsanız orada da şey yapabilirsiniz. Yani Nvidia alım varantı alabilirsiniz mesela. Aralık sonu vadeli falan. E, o şekilde bütün bakın şeyler var.
BIST 30 endeksi olarak da var. Altın var, gümüş var. E, DAX var mesela, Almanya borsasının endeksi. Bu şekilde çeşitli, çok çeşitli araçlarla yatırım düşünülebilir varantlarda. Benim esas ama kullanım amacı ve en faydalı olacağını bu dönemde düşündüğüm tabii ki hisse senedi ve borsa ile ilgili, Borsa İstanbul'la ilgili hedge amaçlı, yani satım varantları. Bu şekilde bahsetmiş olayım. Sorularınızı bu konuyla ilgili bu videonun altına yazabilirsiniz. Herkese de cevap vermeye çalışırım. E, bunun için bir tabii bu işleri yapan bir aracı kurumla çalışıyor olmanız lazım. Info yatırımla çalışabilirsiniz. İşte iş varantla, iş yatırımla çalışabilirsiniz. TEB'in var, Garanti'nin galiba var. Aracı kurum, çalıştığınız mevcut aracı kuruma da sorabilirsiniz. Varant alım satımı yapılıyor mu diye çağrı merkezine vesaire. Bu şekilde konuyu özetlemiş olayım. Benim aklıma gelmeyen bir şey olduysa lütfen yorumlara yazın. Cevaplamaya çalışırım. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.